Geliyorum lan. Ya da direkt lan diye girmeyelim olaya. Ruth Garcia. Give us a sign. Show yourself. Do something. Duydum. Ama arkadan geldi sanki. Yukarıdan değil de. Aşağı ineyim. Şuradan bir yerden geldi gibi hissettim. Saklanacak yer yok. Aydınlatma yok. Yukarıdan mı geldi? Yukarı... Oğlum. Ben ses... Aa lan buraya duruyormuş. Birader bir saattir. Tamam holdesin. Okey. Eyvallah. Şimdi hızlı bir şekilde şu ışığı yakalım. Şunu saklandığı yerden bir çıkartalım. Sen bekle. Geliyorum. Oğlum, aldığımız şeyi bırakma tekrar. Oo, gün doğumu. En sevdiğim. İşime engel oluyorsun. Şurada kal. Şimdi küçük bir kanıt. Bu bir hayalet küresi olabilir. Yok. Give us a sign. Ama aktif bir arkadaş. Hatta tam olarak şöyle kuracağız. Bu burada kalsın. Ulan bir ışığı yakmaya gideceğim. Gidemedim bak yine. Ufacık bir etkileşim verdiği zaman ben her şeyi unutuyorum. Direkt hayata yoğunlaşıyorum ya. Aleykümselam. Teşekkür ederim İsmail. Çok sağ ol. Akıl sağlığımı ne ara götürdün oğlum? Koridordan dışarıya gitmedim ki bir yere ya. Parmak izi var mı? Varsa da geçmiştir. Bir sonraki dokunuşuna bakacağız. Are you here? Kaçma şansın yok birader. Spirit misin lan? Yapıştırdım fotoğrafı. Var ya sesin geldiği yere kapıya dokundun ama.
Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you here? Mutfakta bir şeyler oluyor. Tamam, far. Buradasın çünkü biliyorum. Buraya geldin. Far olur tabii. Mutfağa geldin çünkü. Parmak izi yok. Şimdi sen burada kal. Lan dondurucu soğuk muydu o? Ben bir hayal görmeye başladım. Şu işi aç artık diyorsunuz. Biliyorum. Heh. Açıyorum, tamam. Işığı da aç. Bir, iki. Görevlerde hareket sensörü var mı? yüz yirmi beşin altında ortalama akıl sağlığı elde edin. Yaparız. Mumu söndürmesini sağlayın. Onu da yaparız. Şunu şuraya bıraktım. Are you here? Are you close? Are you old? Tabii üç tane soru sorunca hangisine cevap vereceğini bilemedim. Hadi bir nekromansi. Hop, yok. Tamam. Tarot kartı yok. Müzik kutusu yok. Kemik miydi lan o? Yok, penseymiş. Lanetli aynaya bir bakalım. Ya alaka oğlum, burayı nasıl aydınlatmaz o? Aa, şu feneri versene sen bana bir. Biraz önce başka bir hayalet miydi? Yok. Gene o teyzeymiş. Tamam. Sildik. Tersi işaretle. Patlatma. Patlatma. Oğlum ya spiritsin sen ya. Başka bir açıklaması yok ki bunun. Şöyle kalsın da. Biraz, biraz sonra yapıştır. Oha, ben dışarıdayken etkileşime giremezsin. Öyle bir şey yok. Açı yakmadı. Tamam. Güzel. Bardağı fırlattı. Müzik kutusu yok. Maymun pençesi ya da oje tahtası da yok. Maymun pençesi ya da yukarıda voodoo bebeği olabilir arkadaşlar. Voodoo bebeği varsa iyi olur. Girelim.
Yaktım ışığı. Şunu şuraya atalım. Sen de burada kal. Tütsüye şu an için ihtiyacımız yok. Eğer bu bebeği varsa ben seni nasıl oynatıyorum göreceğiz birazdan. Sen şurada kal. Şu iki. Şurada üç. Mutfağı dağıtmış. bir, iki, üç. Twins olma ihtimali nedir? Kemik burada. Give us a sign. Bunları hemen topla bir araya. Artık kapıya dokundu. Artık ne olacağını tahmin edemez olduk ya. Böyle hani ezberler ezber bozulsun diye sürekli olarak hayaletler farklı farklı çıkabiliyor. Bu da sıkıntılı bir durum. Eğer poltersan en azından biraz güçsüzleşirsin bu durumda. Şimdi parmak izi yok. O bakiyi silmiştik zaten, kayboldu. Tuzağa henüz basmadım. Give us a sign. Are you here? Karanlıkta biraz etkileşime giriyor yalnız. Onu da söyleyeyim. Are you here? Are you close? Are you here? I hear. <laughs> How old are... Tuza bastı. Hangisine bastı? Buna bastı. Nereye, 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 nereye? Hayalet fotoğrafı çekin görevi vardı sanki. Ha yok. Mumu söndürmesini sağlayayım varmış. Sağlayalım abi. Mum. Şurada olması lazım. Aynen. Birader sana zahmet şunu bir söndürüversen. Hala buradasın zaten. Eşyaları bir araya topladıktan sonra biraz sanki zayıfladı gibi geldi bana. Ha bu cevap mıydı? Al.
Güzel. Bir daha söndür. Onruyor var mı oğlum şey? Sen şurada kal. Oğlum böyle vurma şekli yok bak. Adam... Lan bir dakika. Lan oğlum dur. Ben onu atıyorum, o bana geri atıyor bak. <laughs> Havada, havada öyle vurdu. Give us a sign. Onruyor olmadığına ikna olmaya başladım. Son ayak izimi vermemiş. yüzde yirmi beşin altında ortalama bir akıl sağlığı elde edeceğiz. Şimdi saklanacak bir yer burada var. Şurayı bir yakalım. Bir de şurayı yakalım. Aha. Burada yok. Kapat kapat kapat. Yukarıya çıkar mıyız? Gayet güzel. Tamam. Ver şu voodoo bebeğini. O da burada. yüzde yirmi beşin altında orta... Bak, avı başlatacağım da şu eşyaları dağıtır diye başlatmak istemiyorum ya. Şimdi. Ee, mimik değil çünkü hayalet küresi yok arkadaşlar. Şöyle tekrar göz ucuyla bakalım. Belki geç bir küre kanıtı vermiştir. Twins değil. Çünkü bunu söndürdü. Yine av başlamadı. Teyze sana da bir şey söylemeye gelmiyor ha. Kelime ettik. Vermediğin etkileşim kalmadı. Geliyorum lan. <laughs> O zaman eğlence başlasın. Artık defterimi yazarsın. Bardağımı. Dur oğlum bir dakika, ben başlatmadan yapma şunları.
Ya tek tek atma, atacaksan toplu olarak gönder. Yanımda. Ya oldukça yavaş. Hakikaten ya. Direkt kalbine saplanmak nedir abi? Direkt hay- Ruth Garcia. Duydu. Geliyor. Yok, duymadı. Ruth Garcia. Bize yok aylık yapıyor burada. Al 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 al. Devam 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 devam. Hemen öbür tütsüyü de alalım. Eğlence devam etsin ya. <laughs> Tam olduğum yerde ya bu merhamet süresi var ya, mükemmel bir şey ya. O olmasa zaten suyumuzu sıkar bizim burada. Mutfak. Bardağa dokundu. Oğlum kapı açman gerekiyor. E hiç etkileşim yok. Gitti bu. Oda değiştirmiş olma ihtimali nedir? Ama holden başlattı, mutfaktan değil. Hala holde. Uhu. Sakin ol şampiyon. O zaman şöyle bir tütsüleyelim de. Eğer spirit sen şöyle bir uzun bir süre sen bir av başlatma bakayım hadi. Oğlum bunun kendisini de göstermemesi gerekiyordu. <laughs> Give us a sign. Bu arada Allah sabaha kadar bağırsan da bir şey değişmeyecek birader. Bu arada bunun diğer kanıtı da vermedi. Güzel güzel harika.
Şimdi şunu bir silelim. Hemen kanıtlarımızı bir toparlayalım. Ee, Poltergeist olma ihtimali var dedik. Bu arada şuradan hemen şunu da bir silelim. Fantomu. <laughs> Teşekkürler. Hoş geldin. Onur olamaz mı? Olma ihtimali yok mu? Aslında var ama on kere ateş söndürdükten sonra haç yandı. Bir tane daha kanıtımız yok mu bizim ya? E M F beş mi verecek acaba bu? Hayır, onu da vermiyor. Are you here? Abla sen yukarıda ne işin var senin? Ben seni aşağıda bekliyorum. Elimdeki çakmağı söndürdü. Bir daha söndür. <laughs> Ablacığım hadi artık. Yap şu avı başlat. Mum söndüğünde ateş. Mutfaktan başlattı bu sefer daha bu. Geldi. Hızlandı. Yok artık. Moroi mi gene ya? Moroi Moroi. Yukarı geldi. Aşağı burada. Arka oda. Geliyor. Arka oda. Geliyor. <laughs> Geçeceksen geç oğlum. Maçı anlatır gibi. Av anlatıyorum burada. Oğlum ne oluyor lan? Değişik değişik etkileşimler duymaya başladım. <laughs> Bak. Spirit çıkacak ya. Onuryo'dan şüphelendim. Spirit'le Onuryo'dan şüphelendim. Ama hatırlayacaksınız bir önceki elde birebir aynılarını yaptı. İlk başta yavaştı. Bir sonraki avda hızlandı. Ve Poltergeist mi acaba dediğimizde bizi yanılttı. Bütün bardak tabak ne varsa tekme attı. Demek ki artık Poltergeist yan-, yalnız değil.